Öyle mi efendim? Allah'a niyaz edelim, bizi affetsin. Teşekkür ederim aklıma getirdiğin için Orhan. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kainatın ulu imparatoruna girelim. Cemaline sığındım, haşmeti celalinden. Sana meftun gönlümü fani sevdadan koru. Nar-ı hicranla yandım memnu aşk melalinden. Son olsun kainatın ulu imparatoru. Şehadet ederim ki tek Allah'sın, ilah yok. Son Resulün Muhammed. Cevaplandı ilk soru. Kabir azabı verme. Sevap cüzi, günah çok. Gaffarsın kainatın ulu imparatoru. Sana ait evrenin bu muhteşem imarı. Sema eder yıldızlar senin emrine doğru. Sen sonsuz semavatın sırlarının mimarı. Ahatsın kainatın ulu imparatoru. Günde bilmem kaç bin kez tıklattırıp durursun sol göğsüme koyduğun yürek denen motoru. Ezel sen çalıştırdın, evet sen durdurursun. Amenna kainatın ulu imparatoru. Ayın yıldızın şavkı, güneşin aksi midir? O senin ol dediğin vaktin ilahi nuru. Bu benim inanışım, yanlış mı, aksi midir? Ne dersin kainatın ulu imparatoru? Kıyamete yaklaştık. Güya ayı keşfettik. Tam 40 milyon metreymiş ölçmüşler ekvatoru. Özenip bezediğin bir cihanı mahvettik. Sabrettin kainatın ulu imparatoru. Varlığını tartıştı Firavun Musa ile. Rüsva ettin elçine diklenen diktatörü. Koca deniz ikiye bölündü asa ile. Hükmettin kainatın ulu imparatoru. Nemrut ki ateşlere atmıştı İbrahim'i. Gülüzara döndürdün yanar dağ gibi koru. Habibinden öğrendik biz Rahman-ı Rahim'i. O sensin kainatın ulu imparatoru.
Kim hamile bıraktı Meryem adlı Nisa'yı? Amaya göz, ölüye can bahşeden doktoru? Kim vahdetti Ahmet'i müjdeleyen İsa'yı? Sensin sen kainatın ulu imparatoru. Bir ömür eziyetten, işkenceden yorucu, huzuru mahşerinde ifadenin en zoru. Cümle vebalimizden ibra için orucu, lütfettin kainatın ulu imparatoru. Sedası son verecek kulakların pasına, İsrafil'in üfleyip çaldığı anda suru. Günahımızı sildir Firdevs'in paspasına. Medet ya kainatın ulu imparatoru. Affet ya kainatın ulu imparatoru. Rahmet ya kainatın ulu imparatoru. İlham-ı ilahi sende okyanus. Damlana talibim ey yüce Yunus. Ey yüce Yunus, ey yüce Yunus. Çırpınan elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim, var olun.